Arkadaşlar, akşam yemeğine ne hazırlasam diye düşünüyorsanız size çok güzel bir fikirle geldim. Darararam. Balık. Bizim ailece favori yemeğimiz balıktır. Arkadaşlar, oğlumla eşim çupra balığını seviyor. Benle kızım da hamsi balığını seviyoruz. Şimdi bunları soslayacağım. Çupraların sosunda salça, sarımsak, yağ, kekik, pul biber, karabiber var. Bu tabi isteğe ve orana göre değişiyor. Hamsinin ise sadece mısır unu ve tuzla hazırladım. Bunları soslayacağım. Büyük balıklarımı, çupra balıklarımı fırın tepsisine dizeceğim ve 175 derecede yarım saate yakın pişireceğim. Hamsilerimi ise hafif yağlı tavada arkalı önlü kızartacağım ve yanında tabii havuç, karalahana salatası, soğan piyazı ve şalgamı. İnşallah çok güzel olacak. Hazırlıklara ben başlıyorum. Bence siz de deneyin. Afiyet olsun şimdiden.